İnşallah her şey güzel olacak. Çok merak ediyorsunuz marulla aranız kötü mü? Dükkanın konumu nerede biliyor musunuz? En büyük patron müşteridir. Hiçbir zaman için unutmayın. Besmeleyle çıktık yola, selam verdik eşe dosta. Kurban oldum Allah'ım bizim işimizi hayra kıla. Tak tak tak. Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir YouTube videosuyla karşı karşıyayız. Bu videoda arkadaşlar yeni açmış olduğum dükkanın tadilat tamiratlarını anlatacağım. Aleyküm selam teyzemin kuzusu. Sana da merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır dükkanımızdan uzak kaldık, işlerimizden, iş yerimizden uzak kaldık. Pandemi girdi vesaire oldu. Sağda solda biraz sürttük, gezeledik. Sonunda Allah'ın izniyle dükkanımızı tuttuk. Size dükkanımızı tanıtalım. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Tırırt tak tak tak. Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir güzel köşe ayarladım kendime arkadaşlar. Lan oğlum evde boş durma, neden alın gelin bakalım diyorum bir. Emmi yakında açılıyoruz, hadi bakalım. Oo. Oğlum yeni aldık, acızdırırsınız tamam bakalım bir. Eğrelti tutmam, yeri gelin şey gibi. Düzgün tut bak. Hiçbir şey taşımadınız. Yavaş yavaş yavaş. Bırak o. Hoca bak sen o tarafa git. Öte yana. Arkadaşlar sıfır ızgaramız geldi. Yeni aldım bunu da. Şükür. Eskinin derdi yerinin borcu. Kutuya kalktırma. Ben hoş geldin. Yaklaşık dükkan alalı 10 gün falan oluyor. Şey yapamadık. Yağmur yağdı. Şuradan su alıyordu. Onun için dışarıdan bir saç yaptırdık, kapattırdık. Biraz dükkanımızın temizliğe, tadilata, tamirata bayağı bayağı bir ihtiyacı var. Böyle böyle değil. Emmi merhaba. Emmim de bakıyor. Buranın kirliliğini ve de kötülüğünü, kötü gözükmesini önlemek için buraya bir saç yaptırdık. Şu şekilde. Izgaramızı yeni aldık arkadaşlar. Önce sağlık diyoruz. Her şeyden önce evveli sağlık. Bizim için sağlığınız çok önemli. Burada elimizi yıkamamız için bir lavabomuz var. Aldığımızda bu lavabo vardı arkadaşlar. Şurada kıyım tahtamız var. Şu tabi ızgaranın arkasına gelecek. Cama ısı vermemesi için doğrulacak, yıkanacak, temizlenecek. Burada bir masamız var. Masamız var burada. Çalışma masam benim ama normalde burada bir buzdolabı vardı. Şöyle bombeyli, göbekli benim gibi şöyle. Onu aktardım karşı tarafa. Başka yerde duruyor şimdi. Nasip olursa buradan devam edelim. İçeriye doğru gidelim. Tamamen kendi tasarımı olan benim böyle kendim istedim. Bu içimde kalmasın diyelim.
Bunların tamamının çoğunluğu İzmir'den geldi. İzmir'den aldıydım. İzmir'e bir geziye gittiydik. O zaman çok hoşuma gitti. Tabi biliyorsunuz ben söz paylaşmayı bilirim. İşte bir mucize olsun. İyi de o işler öyle olmuyor. Olursa olur, olmazsa çay demleriz bilmem ne. Şöyle başlayabiliriz. Dükkanımızın bir köşesinden başlayabiliriz. Size gösterebilirim. Biraz nostalji yaratalım dedik dükkanda. Kemal Sunal'dır işte bizim Müslüm Gürses'tir, Ferdi Tayfur'dur, Cem Karaca'dır. Onun için şöyle şuradan başlayalım arkadaşlar. Eskiden burada kamış vardı arkadaşlar, kargı vardı, bilir misiniz bilmem böyle. Arak vardı, bilirler eskiler tanır, yeniler örnek alır. Arağın yanında kargılar vardı. Burada adam şey yapmış kendince, bir gedin içine koymuş kargıları. Böyle dikmiş. O da telefonumda var, onu atabilirsek, o görüntüyü atabilir miyiz yönetmenim? Tamam. O görüntüyü yapabiliriz. Erol'um! Koçum, duyuyor beni? Fişini at bakalım bir. Tak fişi bitir işi. Fişi tak bakalım burayı bir yap bakalım bir ya. Bak. Ha? De abi şimdi ne dedik? Ne oldu? Ha? Arkadaşlar yandı. Akşam gelip burada fotoğraf çekinebiliriz. Tırırır tak tak. Ya ben olurum olmam gene. Şurada bir lavabomuz var temiz. Bay bayan ayıramadık arkadaşlar lavaboyu. Bir lavabo olduğu için dükkan sahibimize dedik ki şuradan bir açalım kapımızı. Oraya da bir bayan tuvaleti yapalım olmaz mı dedim veya erkek tuvaleti. Abim arkada dedi olmaz, yer yok dedi. Biz de dedik canı sağ olsun babam. Tuvalete giren bir mutlu, çıkan bir mutlu. Yabadabadu. Sıçtım ben. Ha. Yırtıl dedim bir yırtıl. Bunlar da çok güzel ha, yakışıklı görüyor musun? Devam ediyoruz arkadaşlar. Masamız burada zaten masalar vardı dükkanın içinde. Mutfak bölümüne de geçebilir miyiz? Yönetmenim sen. Ha, burası mesela adam dumandan rahatsız olmaması için arkamızda bir kapımız var ha, onu biliyorsun değil mi? Kapatabiliyoruz. Aile düzenimiz burası. Daha çok. Abi buraya gelebilirsin. Burası bizim personelle kendimin çalışma alanı, mutfağım, aynı zamanda da depom diyeyim. Burada babamın arkadaşı var. Babam vardı normalde videoda görebilirdiniz ama babam çalışıyor. Çok yardım etti. Babamın yaveri Erol abim var sağ olsun. O yardımcı oluyor. Ha bu arada şunu unutmayan, dükkan için desteğini esirgemeyen Tolga abim sağ olsun. Tolga abi hiç aramamazlık yapmadı. Aradı, sordu. Ve Can Bülüç, mimar benim eski patronum sağ olsun o. Ondan sonra <clears throat> bana başka da destek olan Murat Yalın var. Grafiker, reklam tasarımımı yapan insan. Bunun dışında arayıp biraderim şu eksiğin var mı, bunu yapalım mı diyen Mehmet İbiş dayı var mesela sürekli araya. Öbür eşi dostu arkadaşlarımı sayamadığım bir sürü insan var. Buradan onlara teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar en büyük patron müşteridir. Hiçbir zaman için unutmayın. Benim için memnuniyet önemli. Bir şikayetiniz olursa bana kulağıma diyebilirsiniz. Film şurada bir yanlış var diyebilirsiniz. Burada da geçer, bunu açıklayabiliyorum buradan söyleyeyim size, anlayın gari. Burada raf vardı abi. Geçelim icraatlarımıza, ne yaptık? Nasıl yaptık? Şimdi biz buraya geldik. Ama nasıl geldik? Bura harabe bir şekildeydi arkadaşlar. Burada raflar vardı. Şimdi göstereceğim arkada. Bir buzdolabımız vardı. Bu şekilde derin dondurucumuz. Bir tane burada dolapım var. Yıkadım bu dolapları. Komple içli dışlı. Sonra bu kapak kırıldı bir de bunun. Buna. Ana mesela bizde şans yok. Ulan ne oldu buna? Ha tamam. Şu kapak kırıldı. Bir de geçen gün tam düştü. Yıkadık. Ali geldi sağ olsun, Ali takıveydi kapağın şeyini. Ufak tefek. Bu raflar buradaydı. Bu taraftaydım. Böyle bunlar adam tabi almış paket paket. Şu an bizim paket servisimiz yok. Onu da belirtelim. Köpük tabaktır, çarptır, çurttur, aynı oyunu bırak olmuş diyormuş yani pırtıyı. Şurada kepenk var. Çok kötü duruyordu bu görüntü. Ulan dedim ben burayı kapatsın baba. Babam sağ olsun demir attı aralara. Kaynattı, rafımızı koyduk. Buralara yarın su koyacağım, kola koyacağım. Kola koyacağım derken mesela gelir de depoyu patlatırsınız aman ha. Şuraya koy. Burada yorulduk, bu bir kanepe. Veya böyle işte <clears throat> personel yoruldu. Gidip milletin içine oturma. Geç arkaya otur. Dinlen 5 dakika 10 dakika neyse. Levir lüvüre gerek yok. Ondan sonra bulaşık alanına geçebilir miyiz? Biraz bir heyecanlandım. <laughs> Vallahi çok heyecanlandım. İlk de hani mutluyum. Allah herkese nasip etsin bu heyecanı, mutluluğu, huzuru. Dükkanımı sonunda açabiliyorum, kuruyorum. Çoğu yeri, su alan yerlerine şey yaptık. Silikon sıktık. Ha buraların ışıkları kördü. Ali abim var, Ali Kıvrak sağ olsun geldi. Birader dedi normal ampulden daha az çeker led yapalım. Tamam Ali abi dedik. Olsun, olmuşken. Güzelce Ali abim buraları düzenledi, dizayn etti. Dışarıları dizayn ettik. Mutfak dolabı biraz kirlidir tabii ki. Şimdi 3-4 çocuklu karı gibiyim bu sıra. Kafam neyi nereye koyduğunu bilemiyorum. Yanlış anlamam. Bayanlara da buradan saygılar ablalar. Allah sabır versin. Doğru söylemesi hem çamaşır hem bulaşık hem de çocuk. Akşama kadar bir tas yemek mi yaptım, bir çorba? Ha? Bu mu lan benim derdim? Bunun için çalıştım lan ben demen yengelere gerçekten kolay değil. Şimdi tabii diyor, <laughs> tabii işte şimdi teknoloji ne basayım parmak çalışıyor parmak. İşte makine çalıştı, o çalıştı, bu çok olmuyor. Bunların da şeymiş, köpükmüş, daha kurumamış. Vesaire vesaire, bunun gibi şeyler buradan yengeler size en iyi ben anlıyorum.
Her şey güzel de yerimiz nerede? Yerimizi söylemedi.
Ha, işin şeyine geldik. Yerimize geldik arkadaşlar. Şimdi bilen var bilmeyen var. Ha, bunu da Konya altından çaldım. Bir sıkıntı olur mu acaba?
Duymasınlar.
Duymasınlar mı? Lan denizden bir bardak alsak eksilir mi? Yani kumdan aldık, çakıldan. Deniz bizim denizimiz. Şimdi arkadaşlar dükkanın mevki bölümüne şeyine geçelim. Konumuna geçelim. Dükkanın konumu nerede biliyor musunuz? <clears throat> Ana asfalttan geldik ama hangi ana asfalt? <laughs> Ben de bizim evi tarif edeyim. Ana asfaltta. Arkadaşlar Kepez Belediye Kavşağı'nı herkes bilir. Kepez Belediye Kavşağı'na geldik. Kepez Belediyesi'nin oradan Varsa'a doğru döndük. Belediyenin önünden. Dümdüz yukarıya çıkıyoruz. Birinci ışık var. Geçtik. İkinci bir ışık var. Onu geçerken hemen sağda uzun bir minare göreceksiniz. Cami var. Caminin hemen dibindeki ikinci dükkan. Koko Firi diye güzel bir tabelam var. Bu adamı gördüğünüz her yerdeyiz. Her yerde değiliz tabi. Başka şubemiz yoktur. İnşallah her şey güzel olacak. Allah herkesin emeğini, ekmeğini yağlı etsin buradan. Esnaf abilerim hayırlı işleriniz olsun. Başka ne söyleyeyim ben insanlara? Yani merak ettikleri bir şey olursa aşağıya belirtsinler, yazsınlar. Sucuk ekmek.
Menümüzde neler var?
Ha menümüzde ne var? Çok güzel bir soru sordun abi. <clears throat> Abi herkes bildiği işi yapmak zorunda. Ben kokoreçten anlayayım, köfteden anlayayım, sucuktan anlayayım, ızgara çeşitlerinden anlayayım ama ne kadar çeşit bol alırsa o kadar şey zor oluyor, işler zor oluyor. Onun için usta koymamız lazım. 2 tane, 3 tane, 4 tane neyse gari. Ha iş yeter ki işimiz öyle olsun da usta da koyalım, iş yapalım, sorun değil. İlk etap kendim köfte, kokoreç, sucuk, ekmek. Bir de böyle tost koymayı düşünüyorum. Yani böyle hani sabah açamayabiliriz belki de hani böyle oldu ya bir müşterim geldi. Ya film ben köfte de yemiyorum, kokoreç de midem ağrıyor, ne yapalım? Tamam abi sana bir kaşarlı salçalı bir tost yapalım. Güzel. Ben abi ilk önce mesela adam mesela bir yere gidiyor, tek yere gidecek. Yani buranın tuvaleti pis, buranın. İnsanlar da galiba böyle. Tuvaletimi gösterebilirim isterseniz. Tuvalet daha tadilat tamiratla yıkanıyor. Bakmayın yerlerin kirli olduğuna ama tuvaletin gerçekten de
Kirli mirli değil, yeni gelin evi gibi maşallah.
maşallah ya öyle olması gerekiyor da bir tamirat tadilat gerekiyor. Orada bir yıkanacak yani gideri de var lavabonun. Buna da şükür. Ben o kadar çok dükkan gezdim, o kadar dolaştım, oraya baktım, buraya baktım. Yani hayırlısı benim olsun, en güzeli, en iyisi, en kalitelisi tabii ki sizin olsun. Besmeleyle çıktık yola, selam verdik eşe dosta. Kurban oldum Allah'ım bizim işimizi hayra kıla. İnşallah buradan bütün arkadaşlarım da işi emeğe, ekmeğe yağlı olsun. Yemin olsun dün 4'te yattık, gene saat 9'da uyandık. Ha lan bana mı uyandın diyorsun oğlum diyeceksiniz ama tabii ki emek olmadan yemek olmaz. Vermeden almak Allah'a mahsus. Onun dışında ben ne söyleyeyim abi? İşte ay ha şu bak bak bak. Şey Hasan Öğüt. Bir gün konum tabii anneannesini rahmetlinin evi taşımaya gittik. Ulan arkadaş Hasan şunu alacağız, bunu alacağız, bunu alacağız dedi evin içinden. Bir girdim, bunu bilir, bilenler bilir, eskilerin gözü yaşlı. Eskiler tanır, yeniler örnek alır. Bu bir kataratik arkadaşlar, arkadan tüplüdür. Bizim çocukken bizim evde de vardı. Dün hatta geldi babam biraz kızındı. Açıyorum bunu tık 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 Hasan'a dedim benden alalım mı? E al baba dedi ya, ayıp ediyorsun sen al götür. Hasan sağ olsun bunu oradan aldık, Halide abigilden. Buraya getirdik dükkanımızda kızınacağız, ayrı bir şey yarasın abi. Eski antika bu. Bundan var mı başka şeyini bilmeyen de ama bizim zamanında vardı evde. Tüplü gazlı, şurada bir tane de şey.
Buhar için ızgara. Merak ettiklerinizi, sormak istediklerinizi altta belirtin yorumda. Bekliyorum. Kanala abone olun, beğenin. Siz daha çok beğenirseniz biz daha çok gaza geliriz. Ha, videolarımız çok güzel gidiyor. Buradan diğer YouTuber arkadaşlara da sevgiler, saygılar. Allah razı olsun hepsinden. Çok merak ediyorsunuz Marul'la aranız kötü mü? Bizim kimseyle aramız kötü değil. Mehmet de bizim komşumuz, kardeşimiz, akrabamız, kısmımız. Mehmet'le gene merhabalaşıyoruz, görüşüyoruz sürekli. İsmail dayıyla da görüşüyoruz. Onlardan da bir sıkıntımız yok, bir sorunumuz yok. En çok sorulan sorulardan biri de bu zaten. Sağ olsun Mehmet olmasaydı buralarda olmazdık. Her zaman söyleyeyim. Geldiğim yeri unutmam. Çünkü gideceğim yolda kaybolmayayım. Sağ olsun desteğini esirgemeyen herkesten Allah razı olsun. Bizim kapımız, dükkanımız herkese açık. Sana mı bana mı? Bacanak beni aramadın. Elen oğlu bize söylemedin. Abi tam var ya, düğün elle, harman yerle yapılırmış. Şu an çok kafam karışık. Yemin olsun. İnsanlar beni arıyor. Bacanak böyle böyle tamam yarın arayayım diye unutuyorum. Yanlış anlamam. Kesinlikle hepinizi çok seviyorum. Desteğini esirgemeyen herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun bugün bana, yarın size. Sizin de bir şeyiniz olursa ben gene koşa koşa gelirim. Dükkanın kapıları açık. Ha, pazar günleri resmi ve keyfi tatil olacak abi. Çünkü onu belirteyim buradan.
Yorulacaksın.
Pazar günleri dinlenmemiz lazım. Çünkü biz burayı 3'te kapatacağız. Yeri gelecek 3.30'da, yeri gelecek 4'te kapatacağız. Ha, gündüz açık değil. Onu belirtelim. 4 gibi 5 gibi açacağız dükkanımızı. Onun için bir konuşma yapmadık hiç abi. Onu belirtelim buradan. <clears throat> Akşam da ona göre kapatacağız gari. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, sormak istediklerinizi sorun. Dükkanın yerini anlamışsınız isterseniz. Kepez Belediyesi'nden dümdüz çıkıyorsunuz. Tramvayı takip ediyorsunuz. Birinci ışık değil, ikinci ışığa geçiyorsunuz. Caminin yanında. Allah Allah den sonra gelin bir kokoreç yiyin. Ben de size yallah yallah diyeyim. Hadi hoşça kalın, dostça kalın. Seviyorum sizi. Tırr, tak tak tak.